Evet, şu anda ördek avındayız. Sıcak suda güzel ördekler var. Evet. Yavaş yavaş Hacı dayı şu anda yaklaşıyor.
Hazır gel, hazır gel. O burada duruyor. Osman Bey büyükleri de var ha. Görüyor musun?
Çok güzel, çok güzel.
Ben düşürdüm ha. Vallahi bu düşürdü.
Evet. Evet, bir tane vurduk. Evet, çok güzel. Arkadaşlar çok güzel atış yaptı. Evet. Evet, gerçekten çok güzel sular. Buranın suları dolmamış. Çok güzel ördek var. İnşallah akşam da av yaparız burada. Evet, şu anda ördeğimizi vurduk. Ördeğimiz suda.
Argo.
Acı başı ver.
Evet. Evet, şu anda ördeğimizi alıyoruz. Evet, gerçekten arkadaşımız evet, çok güzel bir av.
Güzel bir av.
Hacı dayı gerçekten güzel vuruyor maşallah.
Maşallah Hacı dayı valla.
<laughs>
Halbuki vuruyor.
Evet, gerçekten antika.
Bak bre.
Osman Bey'le Hakan'ın hayrına.
Evet. Evet, ilk ördeğimizi vurduk şimdi.
At yanıma bak.
Evet, gerçekten Hacı dayımız ördeği aldı. Şu anda elinde sallıyor. Evet.
Güzel bir yer, güzel bir av. Hı?
Evet, Hacı dayı düşürme. Gitmesin ördeğimiz. <laughs> Evet.
Berat ilk vurduğum yerde bak.
Hacı dayı düşüncelerini alayım.
Şimdi avdayız. Çok güzel bir av, çok güzel bir mevsim. Suyun kenarındayız. Suyumuz güzel, ördeğimiz bol. Bundan daha güzel ne olacak? En güzel yerimiz bu olacak tabii.
Evet, gel. Evet, gerçekten çok güzel ördeğimiz. Evet, avımıza devam ediyoruz. Evet, rastgele diyoruz.
İnşallah.
Evet, şu anda göle doğru yaklaşıyoruz.
Evet, şu anda ördekler kalktı. Evet, şu anda ördekler yine kalktı. Evet, şu anda su sıcak olduğu için sudan buharlar çıkıyor böyle. Çok güzel bir yer.